Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yaratık savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hop böyle biraz şey geç açıldı ama arkadaşlar UE miydi lan bu harita? Bu harita biraz sıkıntılı bir harita çünkü direkt rushlıyorlar kardeşim. Şöyle bir şey yapacağım hemen. Yünle kaplasa, ha o da yünle kapladı zaten. Şöyle bir kaplasak hemen rushlarız. Arkadaşlar hemen video başta duyuru yapayım. Twitch.tv/alidenizsenpotuk'ta yayınlara başladık. Düzenli yayınlar, hepinizi bekliyorum. Kardeşim buyurun gelin. Çayımızı bir çorbamızı için. O neydi la? Herif benim geldiğimi görmedim acaba. Ya güzel kardeşim nerede bu ya falan diye düşünüyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Duvara tosladın kardeşim. Duvarda bana tosladı gibi lan. Hayır. Hayır be. Dedim belki ölmeden keserim. Herifin tipi de böyle kara kaş kara göz bir garip bir tiple. <laughs> Arkadaşlar Bed Wars'tan da devam için videoları beğenmeyi unutmayın. Yardıranzi kardeşim, Bed Wars'ları seviyoruz. Haydi. Bombalacudun yanlışlığından alamadım. Bu kadar blok yeter mi acaba? Hiç problem değil kardeşim. 3000. bedler falan güzel tatlı bir oyun olacağı benziyor arkadaşlar. Bu arada kameramın <laughs> ortalamasında bir tık yanlışlık var gibi lan. Ortasında durmuyorum kameranın. Bu sefer Nane Challenge. Nane Challenge'ı başardık kardeşim. Aa, köpek vardı. Şimdi şuradan hemen bir zırh alalım arkadaşlar. Şöyle bir zırh al. Bir tane altın al. Bomba al. Şunu bir tane geliştir. Gerisini blok al abi. Şöyle yapalım. Çok tatlış. Şimdi sol taraftakiler birbiriyle uğraşıyordu. Bana rushlar mı bilmiyorum. Buradaki bitmiş abi ve buradaki bu tarafa gelmediğine göre ben diğer tarafa gideceğim. Çünkü şu diğer taraftaki gelebilir. Çünkü orası komşum benim. Aslında komşum benim. Bura değil. Değil. Tele de değil. Değil. O değil biraz da oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle atalım. Bir de Ali Bey amca diyordu değil diye. Biri star mı? Dayı star mı diyorduk esprisine falan işte. Değil ya da tartışılır. Espriler falan filan arkadaşlar. Şimdi sol taraftan tehlike yok derken var abi. Ve gri hani. Geliyor mu yukarı mı çıkıyor, ne yapıyor? Abi yine size bir snipe izleteyim abi. Ya oturun da snipe izleyin diyecektim, olmadı. Tam artistlik yapıyordum. Ne artistlik yapıyorsun lan dedi herif de. Kardeş diğer taraftan bana mı gelecekler? Oyalıyor mu? Ne yapıyorsun? Hop bir dinik. Bir tık şanslısın kardeşim ama hiç problem değil. Şuradan sana bir bomba daha atacağım. Yeter lan, ne bu bomba lan, ne lan bu? Diyeceğim. Aa! <laughs> Aa! Oğlum bu neydi lan?
Ya böyle bir şanssızlık olabilir mi kardeşim? Herif sonunda ama herif taktik gereği durdu biraz da şanstan ziyade. Abi yeter artık be. <laughs> Gri de ne ala gri ne kimmiş ki? Abi şimdi benim rakipler kim kalmış? Aqua kalmış, White kalmış. White biraz şey takılıyor. Sabit takılmıyor. Bedi yok çünkü. Şuradan biraz şey alalım. Arkadaşlar bence bir de demir kılıç alalım. Şöyle şöyle bir şeyler alalım. Tamam abi fazla fazla aldık da neyse. Altı elmamı da ver. Şu tarafa elmasa gideceğim. Aqua nerede ki? Tam karşıymış. Tamam o White'la uğraştılar inşallah birbiriyle. Aşağıda bedleri görüyor musunuz? Şöyle bir gidelim kardeşim. Ulan şuraya kafayı çarpmayalım da. Elmas al. Şuradan devam ki. Şöyle. Hadi White. Kır şu Aqua'yı. Uğraşın birbirinize. Aa disconnect oldu herif. Aqua dolanıp gelmesin bana. Aqua'yı görüyorum ortaya gidiyor. Abi base'imi salmayacağım tabii ki. Şöyle bir şey yapacağım. Tabii ki base'imizi salmayacağız abi. Ortaya ben de gideceğim. Veya hani Aqua ile kapışmaya gideceğim, onu demek istiyorum. Niye salayım kardeşim base'imi? Geçen bir ara saldık, bin pişman olduk. Bin bin pişman, 2000 pişman bile olmuş olabiliriz yani. Öyle iğrenç espriler bile yapabilirim. Elmas mı alıyor? Ha yok, geri dönüyor base'ine, tamam. İki tane emerald aldı sözde, geri dönüyor. Hemen şuradan bir çekelim arkadaşı. Aa, selamun aleyküm Bilal emmi. Aleyküm selam Hıdır. Bilal emmi. Aga. Aga Bilal emmiye bak. Ya ben niye böyle şeyler yapıyorum? Aha bloğum yok. Varmış tamam. TNT'm olduğu için arkadaşlar hiç risk almayacağım. Yalnız bomba atabilir. Biraz acele etmem lazım o yüzden. Yukarı çok fazla çıktım acaba. Dur abi. Bir tanesini bırak şöyle biraz çekil. Altı elmanı ye. Tamam bomba atacak. At bombayı. Aa açılmış. Bekle bekle. İki tane vurup oradan uzaklaştırdım. Hadi be. Sıfır can kala yine. GTR. GTR bir araba modeli miydi arkadaşlar? Bilen arkadaşlar. Aa mouse takıldı. Bilen arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Böyle bir şey hatırlıyorum ben. Çünkü yalnız hiç korumamız falan da yokmuş ya. Acaba şeye pişman oldum. Direkt herifi öldürse miydim hani? Vurmaya başladık ki. Gerçi spawn olunca da zorluk çıkarabilirdi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım diyorum. Şu tarafa gideyim. Şuradaki elmastan iki tane alayım kardeşim. Bir koruma geliştir. Oo 4 tane hem de. Bir koruma geliştirip bu ortaya gidip malzeme alırsa sıkıntı yalnız. Görüyorum elemanı. Abi şöyle koruma, şöyle bir şey geliştirin base'i de. Şöyle bir şeyler de yapalım arkadaşlar yine. Tamam direkt ortaya gidersek onun bir yere gitmesini engelleriz. Bana bakıyor oradan. Gelme la diyor. Lan oğlum bir dur da bir win alalım. Yani bu nereden çıktı ya falan gibi şeyler, cümleler kuruyor olabilir ama kardeşim kusura bakma biz de ekmeğimizdeyiz yani. Kardeş gel bana doğru gel. Aman aman. Bunun fireball'un var da şöyle bir şey yapsam ne yapabilirsin ki bebeğim? Aa.
Çok az. Abi çok az knockback alıyor. Başka yok değil mi? Hah varmış ama sana doğru geldim bebeğim. Yes, GG. Bir şey atladım, bir şey level atladım, anlamadım. GG yaz herif de. 4 kile lider olduk da Event level 3 hiç anladığım şeyler değil. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. O arkadaş daha deminki son parttaki arkadaş da bu haritadaydı. Kameraya kafam takıldı da. Çıktı abi. Bilmiyorum niye çıktı. Şöyle biraz blok alalım, hemen kaplayalım arkadaşlar. O arkadaş çıktı yani. Böyle kapladım görürse malzeme almadan gelmez diye düşünüyorum. <laughs> Umuyorum yani. Hemen şöyle kılıcımızı bilmem neyimizi kazmamızı falan deli gibi alalım arkadaşlar. 3-4 yap. TNT almayacağım abi. Elle ooo. Ha önce buraya mı rushlıyoruz bu haritada? Vallahi benim rakip buraya rushladı. Gelme ha Aqua bak. Buranın raconu bu demek ki, ben bilmiyordum ama bak. Racon bilen bir arkadaş var. O dedi. <laughs> Bu tarafmış buranın raconu. Allah düşüyordum lan. Pink kardeş. Neredesin Pink kardeş? Ha oradasın. Yavaş yol yapıyor gibi yaptım bir tık arkadaşlar cesaretlendirmek için. Aa. Ben de ona vuramadım ya. Ben de ona yumruk vurduğum gibi o benim tarafa geçti. Anlamadım. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Zaten endstone'um var. Kıramaz ki abi. Kazma o kadar erken gelip kazma aldığını zannetmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım hemen. Git lan buradan. Git lan buradan. Şöyle yapmak istedim de arkadaşlar. Kardeş git buradan bak, belayım diyorum. Belayım dedim anlam. Ayda. <laughs> Oğlum. Yanlış rush'tan gitmeyek ya. Neyse arkadaşlar bunların hepsine kafa tutacağız inşallah. Hadi bakalım. Hadi ADŞ, sen ADŞ'sin koçum. Like old days'leri hatırla. Eski günleri hatırla ADŞ. Bak bunu atıyorsun. Direkt diğeri gelmeden bunu kırıp atlayıp dönmen lazım ama. Mümkün mü? Zor. Bunu bir kırsam bu bana tekrar tekrar gelmeye cesaret edemez diye düşünüyorum. Hemen saldır. Pink bizim base'e girdi mi emin değilim. Aa, zıplatma çubuğu almış. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Tamam. Abi girdiyse de base'e görmedik ya. Şöyle bir şey yap. Aa herif gelmiş. Oğlum ne şanssızım lan. <laughs> Herif bitmiş base'e şey yaptı. Pink gelmedi hala. Helal lan Pink, sağ ol. Geliyor şimdi geliyor. Abi Pink zırh ol. Zırh ol. Aman aman. Bu ne? Bu ne? Pink de düşmüyor. Bu ne? Bu ne lan? Abicim gidin lan. Ayıp ayıp.
Abi kırılırız ya tabi. Neyse isyan etme ADŞ'e. İsyan etme, bu senin kaderin demek ki, yapacak bir şey yok. Kader olarak böyle oldu. Tamam bunu da kestik. Abi sakin olmamız lazım arkadaşlar. Halledeceğiz inşallah. Zırh şimdi olabiliyorum. Yine armutluk yapıp başka şey almazsam. <laughs> Şöyle yapayım 3. Olabilir abi, olabilir, olabilir. Hiç mühim değil. Hiç mühim değil. Şunu at buraya. Arkadaşlar şöyle planım var aslında. Dur abi şu tarafa gideyim. Yeşil de doğal olarak hani diğer tarafı bitirip sonra buraya rushladı sanırım. Anlamamakla birlikte. Benim pink de... Aa mavi aslında gelmiş pink'e. Pink kırılmış, bir bitmiş. Evet. Ben öldürünce mi final kill olduğundan emin değilim ama iyi olmuş. <laughs> Yeşil kaldı. Yeşil bombayla uçuracak bizi. Onu bilmeyen yoktur herhalde. Şöyle bir sağa sola bakayım ki. Yeşil kardeş ortaya gidiyor. Ya da blue ile uğraşacak. Arkadaşlar yine biz her zamanki gibi sakinliğimizi korumamız lazım abi. Eğer win almak istiyorsak tabii. Abi hata ettiğimin farkındayım. TNT'si var arkadaşın. Aman aman. Aha aha. Yolu kırdım kardeş. Seni kırdım kardeş. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakayım. Süper. Yeşil kardeş. Her kuşun eti yenmez yeşil kardeş. Şöyle bir düzen yapalım arkadaşlar. Bir tane de altı elma alsak aslında. Şimdi yeşilin bedi yok, başıboş geziyor. Blue'nun var sadece. Blue da burada aslında. Birader bir gidin daha. Bir gidin daha. <laughs> Herkes de bir münakaşaya girdik ha. Yeşil bir yerlerden bize fireball atabilir abi her an. Ya biz çok şeyde kaldık, müşkül kaldık ya. Çok müşkül durumdayız da kardeşim, bize bir yardım. Dur ya şuradan bir şeyler alalım da öyle gideyim. Ya o kadar yol kapalıydı ki. Uzaktan belki vurabileceğim varsa da vuramazdım ya. Şöyle. Mavi buradan buradan gelecek sanırım. Ben ortaya gitsem. Hop. Ha mavi ortaya gidiyor. Allah. Bu ara kontrolleri de var ya, böyle sağa sola zıplayasım geliyor yanlışla ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım, heyecan dorukta kardeşim. Sıcak bir yandan, heyecan bir yandan, ADŞ bir yandan. Şimdi ben buradaki malzemeleri almakla hiç uğraşmayacağım. Zaman kaybetmeyeceğim. Blue hazır ortaya gitmişken.
Hayır. Hayır. Yolda hemen patlat. Blue kardeş gelme la. Yes. Yay. Jump al. Abi çok güzel düşürdük lan. Ne oluyor lan? Şu. Şöyle bir taktik yapmak istiyorum. Hemen sharpness geliştirmek istiyorum. Tamam, başka alacağım şey kalmadı. Ok almak istiyorum biraz. Yeşil bana doğru gelebilir. Bomba daha alabiliyorum. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yeşil ortaya aldıysa sıkıntı büyük. İyi oynuyor çocuk. Yeşil döndük dolaştık ikimiz kaldık lan. Ne düşünüyorsun kardeşim bu konu hakkında? Döndük dolaştık biz bize kaldık kardeş. Şu yol engelleme diye ona üzüldüm ya. Ortada bir isim etiketi mi? Oha bayağı kıramamışım o yüzden. İsim etiketi falan gördüm sanki. Emin olmamakla birlikte. Hemen yeşilin yerini bir tespit edelim. 69 mu? Şurada la. Gördük yeşilin yerini. Tamam. Tamam abi, o oralarla oyalansın biraz. Biz bir tur ortayı toplayalım bu süreçte. Görüyoruz zaten elemanın nerede olduğunu. Süper arkadaşlar. Şu an avantaj bize geçti. Ne oldu? Ne yaptık? Ettik, avantaj elimize aldık abi. Bazen anlamıyorum nasıl yaptığımızı bu işleri.
Leyla bulamazsın.
Takipçilerim için, takipçilerim için işte bu be.
Bu kurşunu yine
İşte bu be. Oğlum ADŞ budur lan. Hub yap. Arkadaşlar 2-3 kişi saldırsın fark etmez. Alırız alamayız. Metanetimizi koruduğumuz sürece alnımız akıyla o savaştan çıkarız kardeşim. Efsane iki partı. İkisi de çok tatlı. İlk partı win aldık mı la biz? Hiç hatırlamıyorum. Aldık sanırım. Çok kafam çok bulanık arkadaşlar bu ara biraz hafıza konusunda. İki part arasında da çok bir şey de yok. Direkt otomatik doldu. İlk partta win aldık ya. Hatırla, tamam şimdi hatırladım arkadaşlar. Aqua vardı ya, hatta dedim GTR diğerinde de vardı, çıktı Cartçut falan dedim. Ayrıca GTR CTR diye de GTR diye yazılıyordu. Eğer onu yanlış söylediysem de kusura bakmayın. Bir araba markasıydı ama diye hatırlıyorum. Yorumlarda yazarsınız dostlarım. Mükemmel bir videoydu. Eğer videodan siz de keyif alıyorsanız o like butonunu parçalamayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi yayınlara bekliyorum hepinizi. Twitch.tv/alidenizsenpotuk adresimizdeyiz arkadaşlar. 2-3 güne bir yayınlar yapacağız. Düzenli yayınlar. Akşamları 8-8.30 gibi arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşçakalın.